iki, üç tane rengi var. Beyazı var.
Bakalım onlara.
Şöyle pembesi var. Pembesini yırttık.
Yırtıldı.
Yırtıldı. Yeşili ve beyazı sağlam. Gerçi o yırtığın da pek bir engel olacağını sanmıyorum ama sadece bir kuyruk hareketinden.
Yeşille beyaz çok hoş duruyor. Onlardan umudum var.
Bakalım bunları da bu yaz deneyeceğiz. Şöyle Decathlon'dan alınmış bir silikonumuz var. Bununla da perch alındığını videoda izledim. Buna da şöyle bir tane meps, şey bir tane jig takabiliriz. Yalnız buna olacak. Evet, bu buna olur. Şöyle.
Kafadan geçiriyorsun.
Evet. Aynı, bunda değişik bir stil yok.
Sırt kısmından çıkıyor.
Evet. Şöyle.
Çok güzel duruyor.
Eğer iğnenin çok geride kaldığını düşünüyorsanız biraz daha bir, bir büyük daha jigde kullanabilirsiniz. Benim elimde jigim olmadığı için şu anda buna taktım. Gerçi şu biraz daha büyük, isterseniz şuna takalım. Bu tak çıkarın silikona pek bir zararı olmaz. Eğer aynı yerden ilerlerseniz, her zaman aynı yolu kullanırsanız sıkıntı yaşamazsınız ama bir büyük bir küçük taktığımız için aynı yeri kullanamayacağız. Şu şekilde biraz daha yine aşağıya indi.
Bakalım deneyelim.
Perch, perch yakalayanlar genelde bilirler zaten. Perch'ün kafa yapısı biraz büyük. Yani bunu rahatlıkla iğneye kadar yutacağını düşünüyorum ben. Ufak olsun, büyük olsun. Şu an bu taktığımız on gram. Silikonla birlikte.
Bir karga burnu şart değil mi ağzından çıkarması için?
Tabii.
Yoksa çıkartamıyorsun.
Yani jig olduğu zaman çıkartması küçük değilse rahat yani. Biz on gram dedik ama biraz daha hafif oldu sanki.
Yine de bayağı bir gitti.
Evet. Bu silikonun da yüzüşü güzel. Yalnız bu kapalı havalarda pek iş yapmaz. Bunu genelde açık havalarda kullanırsınız. Bunun da kuyruk hareketi güzel. Videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Gözüküyor.
Şöyle.
Silikonun değişik bir rengi var. Silim, yani simli gibi duruyor.
Sarımtırak bir renk.
Evet, sarımtırak, simli gibi duruyor. Videoda o şekilde gözüküyor mu bilmiyorum ama. Yani bu jig, e, silikon da iyi iş yapıyor diyebiliriz. Evet, gelenler geçenler var.
Şimdi hangi sahteyi deniyoruz?
Bir tane silikonumuz var şöyle. Bunun boyu biraz uzun. Bunu farklı bir jige takalım. Mesela şu jigi kullanabiliriz bunda da. Boyu biraz uzun olduğu için.
O kaç gram?
Bu fazla bir ağırlığı yok mu? bir gram bile yok. on gram şey ağırlığımız var. Jig. Şöyle. Yani bunu komple giydirin. Bunda bir sıkıntı yaşamazsınız. Fazla geriden çıktı. Şöyle. Şöyle göstereyim.
Simli.
Simli. Tabii toparlayalım şöyle. Evet, bu kuyruğu biraz ince. Şöyle kuyruk hareketini gözüküyor mu bilmiyorum ama sizlere göstereyim.
Kamera yakalı mı, yakalıyor mu bilmiyorum ama.
Yakalıyor güzel. Boyu bayağı bir uzun ama kuyruğu kısa. Böyle bir sahte.
Aslında simli olduğu için güneşli havalarda çok iyi dikkat çekiyor. Bunu da çıkartalım.
Deneyecek başka sahtemiz var mı?
Sahte rapalamız var. Rapalaları
Diğer videoda artık ya da.
diğer videoda tanıtırız.
Söyleyeceğim bir şey var mı? Tavsiye edebileceğin ya da yeni başlayanlar için.
Yeni başlayanlar için böyle bir kamış makine önerebilirim.
Marka nedir? Bakalım.
Kamışımız F Extra Flex on kırk atarı var. iki kırk boyu var. Gayet güzel.
Askeri desenli.
Askeri desenli. Doğal.
Makineye bakalım.
Makina Okuma Revenger Pro. sekiz kilo drag gücü var. Gayet rahat bir makine.
Garantili bir ürün.
E, aynen. Ömür boyu garanti veriyor Okuma. Yani size bu şekilde bir takım tavsiye edebilirim. Şu boş jigimizi de alalım. Ahmet'le daha buna bazuka kılıf yapacağız.
Onu da video çekip atacağız.
Evet, onun da videosunu çekip atacağız inşallah.
Bu kamışlar hassas olduğu için kırılmaya karşı darbeden dolayı ya da başka bir taşımada filan ona sağlam bir kılıf ya da bir bazuka yapmamız lazım.
Evet, onu da ilerleyen zamanlarda yapacağız.
Pimaş borudan yapacağız bu şeyi. Güzelce bir hatta boyayacağız sprey boyayla. Anlaşılmayacak. Pimaş boru oldu.
Evet.
İki parça bu ürün. Uzun ama yani aksiyonu falan güzel.
Bir tane Maps çıkartalım.
Son mepsimizi deniyoruz.
Bunu denemiştik. Denemediğimiz bir tane Maps varsa mesela şu. Eski bir Maps. Gerçi bunun boyası dökülmüştü ama bunu ben kendim boyadım.
Neyle boyadım bunları?
Bunu ojeyle boyadım ben şöyle. Kırmızı yeşil. Ojeyle boyadım. Yani bununla balık da aldık.
Bu doğada bulunan renklere karşı şey yapmamız lazım.
Bu arada bu arada markası da Maps.
Boyama
Yani Maps olarak geçiyor.
geçiyor.
Normalde Rapala da bir markadır. Maps de bir markadır. Ama isim yaptıkları için Meps'e de, Makara'ya, Rapala'ya da o şekilde ismiyle birlikte kalmış. Sahte balık diye almıyorlar ama Rapala diye alıyorlar.
Meps'e tavsiye edeceğin renkler hangileri olabilir?
Meps'te siyah, kırmızı gösterdiğim kırmızı üzerinde siyah desenli Meps'imizi tavsiye edebilirim. Turna ve levrekte çok iyi iş yapıyor. Yeşil iş yapıyor. Güzel bir renk. Simli. Renkler de güzel. Beyaz. Şöyle küçük bir Meps'imiz de var. Bu da güzel iş yapıyor. Albastar'ın bu. Şu da Oscar'ın. Turuncu üzerine siyah nokta. Bu da iş yapıyor ama bu bozuk olduğu için bunun da Meps'i dönmüyor. Oscar'larda böyle bir sıkıntı var. Ama renkleri güzel. Oscar'larda sıkıntı bunlar çıkabiliyor. Şu kaşığın su içinde dönmemesi gibi. Bir tane bu var. O şekilde dönmeyen. Bir de onun kırmızı ve siyah rengi var. Şu. Bu da su içinde dönmüyor. Oscar'larda böyle bir sıkıntı oluyor. Şu iki numara. Şunların ikisi, üçü de Oscar marka. Üçü de çalışmıyor. Şöyle kaşıklarımız var. Şöyle kaşığımız var. Bunlar tabii büyük turna için. Şu çok güzel, zamanında çok güzel perch aldığım oldu bununla. Gene sim. Şöyle renkli, parlak, yeşil ve siyah. Başka söyleyecek bir şey kalmadı sanırım.
Hepsini denedik.
Hepsini denedik. Şu silikonları çok denedim. Bunlarla bir şey almak nasip olmadı. Gerçi bu silikonu da yutacak böyle büyük turnanın olduğunu düşünmüyorum Ömerli Barajı'nda.
Olsa da ağacılardan kalmıyor bize tabii.
Evet, avcılar biraz fazla rahatsız ediyor. Yani haddinden fazla rahatsız ediyor. Bu arada şöyle ikisinin de hem küçüğü var hem büyüğü var.
Hiç silikonları buraya koymayalım. Burada dursun. Anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Rast gelsin.